Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir şeye bakıyoruz, gelin. Bir canlı bu hayvan yani. Hangi hayvan siz, siz tahmin edin ve yorumlara yazın ve ne yapacağımızı yorumlara yazın. Bir balıkla bir şey. Oo, kızım. İsmi de Faku arkadaşlar. Faku çok tatlı. <coughs> Ne balığıydı? <coughs>
Beta.
Beta balığımız oldu bizim. Madem Poyraz abimizde kuş var, bizde de balık olacak. Yapalım. Yemleri de burada. Dur. Ben her sabah yemleri de var. Şu suyunu temizlemek için. Şu da ilacından biri. Şu da maması. Fanus maması. Kırmızı tür. Kapağını kapatıyorum bak. Kapanmaz şunu böyle şu kadar verselerdi kapanırdı da. Arkadaşlar ne yapsak ki? Hmm, aklıma bir fikir geldi. Benim yeni yaptığım slime'ımı göstereyim size. Öğretmenim verdi gerçekten, yemin ederim. Ve bu topu taşmış simli. Ben kırmızı simli yapmak istedim. Öğretmenim bana kırmızı sim. Sonra içindeki daha fazla tarafını pembeye dönüştürüp sonra kendi kırmızı simli oluyor yine. Çok yapıştı. O kadar. Hmm, çok güzel bir öğretmenim verdi arkadaşlar. Ama ona rağmen çok çok böyle yapışık. Öğretmenim ona göre yapmadı ama ben öğretmenime soracağım. Öğretmenim söz alabilir miyim? Şaka yaptım. Sözü nasıl alayım burada? Nasıl alayım ha? Arkadaşlar yorumlar, yorumlar bir sürü şey yazdı. Kalp bırakmayı unutmayın ayrıca. Arkadaşlar çok yapışık. Slime'larımız var ama onları da göstermiş. Onları biz satın aldık ama ah, ben karıştırarak güzel bir şey elde ettim. Güzel işte. Slime kanalımdan Ben önceden iki video daha çekmiştim. Ama onda sadece iki abone olduğu için bunda gerçekten bir üç abone olalım ne olur. Ama beğenin beğenin. Bari bari on abone kavuşalım. On abone de bizim plaketimiz geliyor zaten. <laughs> İşte biz Afrikalı falan olmadığımız oradan plaketimiz geldi. Türk plakete biz geleceğiz. Üstünde Türk Türkiye yazan plaket gelecek. Şaka şaka. Hem çok yapışkan hem de çok güzel. Ona hem erkekler için çektim hem de kızlar için. Buna pembe sever diye değil de öğretmen herkese kırmızı sim verdi. Erkeklere bile. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi babama bir şey dedim. Onu da söyleyemem. Zaten sizinle bir şey dedim. Çok merak ediyorsanız dur. Video bitti mi dedi. Ben de bitmedi dedim. Ay. Çok yapışkan arkadaşlar. Öğretmenimin verdiği böyle olmayacağını düşün. Ama sonradan pişman oldum. Yani gerçekten abi. Ama çok güzel. Rengi falan.